Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, Ercan Usta bir hafta aradan sonra tekrar mutfakta arkadaşlar. Birkaç gündür yemek videosu çekmiyordum. Bugün güzel bir menüyle karşınızdayım. Evet, güzel bir yöresel bir yemeğimiz var bugün. Ne var? Kahramanmaraş'ımızın güzel bir yemeği var. Ee, eli böğründe kebabı var arkadaşlar. Eli böğründe kebabı yapacağız hep beraber, sizlerle beraber. Ee, şöyle malzemelerimiz, yarım kilo kuşbaşı etimiz var. Şöyle domatesimiz, biberimiz, içinde malzemelerimiz. Şöyle arpacık soğanımız var. Ee, bir adet e, patatesimiz var şöyle. Ve şöyle sarımsak var. üç dört diş arkadaşlar. Ee, yemeğimize tat versin, lezzet versin. Şöyle kuyruk yağımız var tabii ki. Olmazsa olmaz. Ee, ve şöyle e, baharatlarımız var. Ee, kimyonumuz, e, karabiberimiz, toz biberimiz, e, tuzumuz. Güzel bir yemek yapıyoruz ve yanına da e, pilav yapacağım. Güzel bir pirinç pilavı yapacağım. E, ben videoma başlıyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Evet, şöyle patateslerimi soydum. Bakın arkadaşlar. Şöyle küçük küçük kuşbaşı kuşbaşı patateslerimi soyduk. Arpacık soğanlarımı yıkadım. Ee, şöyle etimiz var zaten hazırda. Eti koyacağız arkadaşlar. Etimiz ana yemeğimizin. Şöyle. Domateslerimizi de doğrayalım. Bugün eli, eli böğründe yapıyoruz. Kahramanmaraş'ın, evet dediğim gibi e, özel bir yemeği. Geleneksel bir yemeği. Bu videoyu, vallahi bu e, videoyu diyorum. Bu yemeği herhalde üçüncü yapışım. Birkaç kere yapmıştık. Hatta diğer e, kanalımızda da yapmıştık. Eli böğründe kebabını. Güzel bir yemek. Bugün dedim böyle bir yemek aklıma geldi. Ee, bir hafta yakındır da mutfağa girmiyorduk. Tabi arada artık biliyorsunuz arkadaşlar, e, kısa videolar paylaşıyorum. Böyle komik skeçler paylaşıyorum. İnşallah sizler de e, beğeniyorsunuzdur. Tabi bu videolar olacak. Uzun videoda olacak. E, komik videolar da paylaşacağım. Elimden geldiği kadar. E, Ercan Ustanın hayatı böyle. E, sadece bizim kanalda yemek videoları yok arkadaşlar. Her türlü videoları çekmeye çalışıyoruz. Doğa olsun, böyle hayvanlar olsun. Bizim minişlerimiz var. Minişlerimizi biliyorsunuz. Böyle evimizin önünde, böyle mahallede, sokakta bizim minişlerimiz var. Baktığımız, beslediğimiz. Onları çekiyoruz. Arada işte komik e, videolar çekiyoruz arkadaşlar. Onları paylaşıyorum elimden geldiği kadar. Sizler de beğenip kanalımıza destek olursanız çok seviniriz. Mutlu oluruz.
Evet. Vallahi fırın yemekleri çok güzel oluyor. Fırın yemeklerinin hepsini seviyoruz ayrıca. Yani bu yemeği de tavsiye ederim. Güzel bir yemek. Şöyle. Evet, artık havalar soğumaya başladı arkadaşlar. Ee, aralığın herhalde Allah bilir de on beşinde yirmisine belki kar yağabilir. Bilmiyorum. Yetkililer öyle diyor. Artık kış kendini hissettirmeye başlar. Şöyle. Evet. Şu biberlerimi de doğradığım biberlerimizi de şöyle tabağıma koyayım arkadaşlar. Şöyle. Sarımsaklarımız. Evet, hemen hemen malzemelerimi hazırladım sayılır. Malzemelerim hazır. Şöyle tepsime hepsini arkadaşlar tek tek şöyle koyup güzel bir yemek yapacağız inşallah. Şöyle sarımsaklarımız. Şöyle kuyruk yağımız. Evet. Evet, şöyle şöyle kameramı ayarlayayım. Bir saniye. Arkadaşlar. Şimdi şöyle tepsimi biraz yağladım. Sırayla malzemelerimizi koyacağım inşallah. Şöyle patateslerimi koyuyorum. Şöyle. Domateslerimizi şöyle. Şuraya. Şöyle.
Şöyle soğanlarımızı koyalım. Şöyle şöyle. Arkadaşlar siz e, ben böyle koyuyorum. E, siz nasıl artık zevkinize kalmış. İsterseniz de hepsini de birbirine karıştırabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şimdi şöyle etimi şuraya şöyle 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 biberlerimi şöyle şöyle baharatlarımı arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şimdi az daha ben şöyle e, tuz etime şöyle vallahi muhteşem görünüyor desek yeri. Şöyle biraz domateslerimize, etimize. Evet. Şimdi şöyle sarımsağımız arkadaşlar. Şöyle gelişi güzel. Maksat böyle içinde lezzet versin. Şimdi şöyle iç yağımızdan şöyle iç yağımızda şöyle şöyle dağıtıyoruz.
Evet. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Muhteşem oldu. Şimdiden muhteşem gözüküyor. Evet. Ben ne yapıyorum şimdi? Yemeğimi fırına veriyorum. Birazdan görüşürüz inşallah. Evet. Yemeğimi fırına koydum. Eli böğründe kebabımızı. O fırında pişe dursun. Ben şimdi onun yanına güzel bir pilav yapalım. Ee, şöyle e, dolabımda tavuğum vardı arkadaşlar. Onu haşladım. Onun suyuyla da e, güzel bir pilav yapacağım. Ve etiyle de üstüne böyle tiftikleyip güzel bir tavuklu pilav olacak. Evet. Şöyle biraz yağ koyalım. Hı, bu kadar yeter. Hı. Şöyle tercihlerimizi. Vallahi menü bugün şahane. Pilav. Eli böğründe yemeğimiz var. Kebabımız var. O fırında pişiyor. Şimdi pilava geçtim. Pilavımı yapıyorum. Ee, tavuk suyum da var. Şahane bir menü. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Minnoşların karnını da doyurduk. Şöyle biraz şöyle kısarsın. Hı. Evet, şöyle pirinçlerimi Şöyle. Şimdi şöyle tavuk suyumuzdan yavaş yavaş şöyle şimdi bu kadar yeterli. Şöyle karıştıralım. Biraz da şöyle tuz atalım. Tamamdır. Şimdi altını kısıyoruz. Şöyle hafiften pilavım yavaş yavaş pişsin bakalım. Evet arkadaşlar. Ercan Usta yemeğini yaptı. Bakın hele, bakın hele. Evet, eli böğründe kebabı fırında lokum gibi oldu. Bakın şöyle. Arpacık soğanlarımız arkadaşlar. Bakın bakın, of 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 of. Harikulade etlerimiz de çok güzel pişmiş. Lokum gibi olmuş. Patateslerimiz şöyle. Bak bak bak. Of. Güzel bir yemek. Menü. Bir de pirinç, pirinç pilavı yaptım. Ve yanında şöyle kendi ellerimizle yaptığımız turşularımız da var. Benden bugünlük bu kadar. Menümüzü yaptık. Bugünkü menümüzü yaptık arkadaşlar. Sizlere veda ediyorum. Sakın Ercan Usta'yı yalnız bırakmayın. Sizleri seviyorum. Bütün herkese, bütün Türkiye'ye, bütün dünyayı bizi izleyenlere sevgiler, selamlarımı gönderiyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. En yakın sürede başka bir videoyla inşallah görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar. Şöyle yemeğimiz pişiyor. Şu an fırın içinde. Dedim şöyle bir göstereyim. Son halini, evet. Bir on dakika daha pişsin bakalım hadi. Maşallah, maşallah. Muhteşem gözüküyor.